Selamünaleyküm, merhaba. Benim Ramiz Karaeski'ye ulaşmam gerekiyor dayı. Dayı diyorlarmış kendisine, burada mı? Acaba benim çok büyük derdim, çok büyük sıkıntılarım var. Böyle bir danışmam lazım kendisine. Ne icabında.
Madem güneş tepeden doğdu, gölge ayağımızın altıdır. Ramiz Karaeski arıyorsan burada lan. Geç.
Aleykümselam kardeş. Burada da senin ismin neydi acaba?
Kuzey Tekinoğlu ben dayı. Kuzey Fırtınası.
Hoş geldin. Gel bakalım Kuzey Tekinoğlu. Senin ben babanı tanırım. Babanın lakabı Pitbull Sami değil mi? Derdin neymiş anlat bakalım kardeş. Anlat da dinleyelim.
Ah Ramiz abi. Ah, sanki sanki Kuzey sekize benziyor ha abi. Söylesene Ramiz abi. Ha Selma'mı, Selma'mı sen aldın Ramiz abi. Anlatsana. Selma'mı sen aldın. Ah, ah. Zaman.